Meryem ve arkadaşları ormana kamp yapmaya gitmişlerdi. Kamp yerinde her arkadaşın farklı bir görevi bulunmaktaydı. Bir arkadaş ateş yakacak, bir arkadaş balık tutacak, diğeri ise odun toplayacaktı. Bu iş bölümünde ise Meryem akşam yemeği için mantar toplayacaktı. Bölgede çok fazla zehirli mantar olduğu için arkadaşları Meryem'e zehirsiz mantarların fotoğrafını vermişti. Bunun üzerine Meryem'in ormanda topladığı mantarlara bakarak hangilerinin zehirsiz olduğunu bulabilir misiniz? Zehirsiz mantar fotoğrafına bakarak Meryem'in topladığı bu mantarlar zehirsizdir. Peki siz bu mantarları bulabildiniz mi? Size soracağımız bu soru üzerinde biraz düşünmeniz gerekeceğini söyleyebiliriz. İşte sorumuz. İki müzisyen karı kocanın 7 tane çocukları vardır. 6 çocuklarının isimleri Doğa, Remzi, Mine, Faruk, Solmaz ve Lale'dir. Peki bu çiftin 7. çocuklarının ismi Sinan, Karan, Doğukan ve Yaren isimlerinden hangisi olabilir? İsmi tahmin edebilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. 7. çocuğun ismi Sinan olabilir. Çünkü bu çiftin diğer çocuklarının adları notaların ismiyle başlıyor. Gürkan Bey uzun süredir çocuklarından birisinin gece herkes uyuduktan sonra dışarıya çıktığından şüpheleniyordu. Gürkan Bey bir gün bu çocuğunun hangisi olduğunu bulmak için çocuklarını takibe aldı. Gürkan Bey çocuklarını takibe aldığı gece uyuyakalmıştı. Ta ki dışarıya çıkan çocuğu eve dönerken büyük bir gürültü çıkarana kadar. Bu gürültü üzerine uyanan Gürkan Bey hemen çocuklarının odasına gitmişti. Çocuklarının odasına gittiğinde Gürkan Bey'in bütün çocukları uyuyor görünüyordu. Peki uyuyan çocuklara bakarak hangi çocuğun dışarıya çıktığını bulabilir misiniz? Dışarıya çıkan çocuk ayağında ayakkabılarıyla uyuma taklidi yapan bu çocuktur. Çocuk babasının uyandığını anlamış olsa gerek. Bir parçası eksik olan bu trenle videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu eksik parçayı uygun olan parçayla tamamlayabilir? Bunun için size verdiğimiz süre başladı. Eksik alan sağ alt köşedeki bu parçayla tamamlanır.
Karışık renkli bisikletle videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu bisikletin gölgesini kendisine verilen süre içerisinde bulabilir? Bu bisikletin gölgesi işte bu bisiklettir. Peki bu sevimli zürafalar arasındaki 5 farkı bulabilir misiniz? Bu farkları bulabilmeniz için süreniz başladı. Zürafalar arasındaki 5 farkı sırasıyla sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Kedilerin verildiği bu görselde ise diğerlerinden farklı bir kedi bulunmaktadır. Peki siz bu kediyi bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan kedi görselin sol tarafında işte buradadır. Peki bu zürafalardan birbirinin aynısı olan zürafa grubunu bulabilir misiniz? Bunun için size verdiğimiz süre başladı. Birbirinin aynısı olan zürafa grubu 2 ve 4 numaralı zürafa grubudur. Şimdi ise sizlere bu görseli veriyoruz ve sizlerden bu görseldeki garipliği bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler 10 saniye içerisinde bu garipliği bulabilecek? Bu görseldeki gariplik 14 sayısıdır. Çünkü bu sayı 1 ile değil I harfiyle yazılmıştır. Peki bu görseldeki emojiler hangi çizgi filmi anlatıyor? Çizgi filmi bulabilmeniz için size verdiğimiz 10 saniyelik süre başladı. Bu emojilerle Pembe Panter çizgi filmi anlatılmaktadır. Şimdi ise sizlere bu denklemi veriyoruz ve sizlerden bu denklemi sağlayan A sayısının değerini bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler A sayısı yerine yazılması gereken sayıyı bulabilecek?
Cevabınız 2 ise tebrikler. Çünkü denklemi sağlayabilmesi için A yerine yazılması gereken sayı 2 sayısıdır. Penguenlerin verildiği bu görselde de 3 fark bulunmaktadır. Peki bu 3 farkı 10 saniye içerisinde bulabilir misiniz? İki penguen arasındaki 3 fark işte burada. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Şimdi ise sırada bu boğalar var. Peki kimler bu boğalardan farklı olanı kendisine verilen süre içerisinde bulabilir? Farklı olan boğayı sizler için gösterdik. Peki siz bu boğayı bulabildiniz mi? Peki bu görseldeki saklanmış durumda olan sinsi kediyi size verilen 10 saniye içerisinde bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Bu görseldeki saklanmış sinsi kedi işte burada. Peki siz bu kediyi biz göstermeden önce bulabildiniz mi? Bu köpek evi size verdiğimiz bu 3 köpekten hangisinin evidir? Bunun için size verdiğimiz süre başladı. Bu köpek evi B şıkkındaki bu köpeğin evidir. Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu görselde alışveriş yapmakta olan 4 hamile kadın bulunmaktadır. Peki bu kadınlara bakarak hangisinin hırsız olduğunu bulabilir misiniz? Hırsız olan kadını bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Hırsız olan kadın çorabına bir şey gizlemiş olan hamile bu kadındır. Peki siz bu kadının çorabına bir şeyler sakladığını görebildiniz mi?